Herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir gecenin ardından Doğan Yıldız'la beraberiz.
Aynen.
Dün gece Doğan Yıldız ve İskender Erdoğan çok güzel bir final maçı gerçekleştirdiler.
Aynen.
Galip gelen Doğan'dı. Şimdi onun görüşlerini alacağız. Doğan, ne düşünüyorsun galibiyetin hakkında?
Öncelikle burada beni seven veya sevmeyen, benim için böyle Doğan Balon iyi bir sporcu değil diyen arkadaşların hepsini burada nasıl bir dövüşçü olduğumu kanıtladım. Maç öncesi zaten 8 ay önce dedim ben İskender seni yeneceğim demiştim. Ve dediğim gibi de 14 Haziran'da seni knockout edeceğim demiştim. Normalde knockout olmuştu ama hakemler maçı bitirmediler. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ben sayıyla maçı aldım. Yani bir dünya şampiyonunu yendim. Demek ki çalışınca her şey oluyor arkadaşlar. Bu kadar.
Evet, tebrik ediyoruz tekrar.
Sağ olsun.
Delikanlı adammışsın, sözünde duran bir adammışsın.
Peki Doğan, sana bir soru da ben sorayım. Maç bittikten sonra Mücahit Kulak hakkında yorumlar yaptın.
Aynen.
Hani bu yorumları nasıl değerlendirirsin?
Mücahit Kulak aslında maç bittiği zaman oradaydı. Biliyordu benim ona meydan okuyacağımı. Benim ona meydan okuyacağımı bile <laughs> bildiği için kaçtı. Mücahit Kulak benim gözümde sosyal medya şaklabanı. İyi bir dövüşçü değil. Pazar günü maçı var zaten. Sinan Erdem Spor Salonu'nda. Zaten rakibi de yaşlı bir adam. Onu da yenecek. Yani çok kendine güveniyorsa gelsin benimle dövüşsün.
Peki Doğan, İskender Erdoğan'la ilk bu düelloyu kabul ettiğin zaman nasıl hazırlandın? Sonraki hikaye nasıl gelişti? Maça ne kadar hazırlandın?
Ya aslında ben yurt dışına Kazakistan'a falan Dağıstan'a falan gittim antrenman yapmaya. Lakin siz de biliyorsunuz raporum vardı. Parmağım kırılmıştı. Maça giremeyecektim ama siz dediniz girin. Ben de dedim söz verdik girelim dedim. Girdim, inandım. İnandığım zaman da her şeyi yaptım. Bunu da başardım.
Peki organizasyon hakkında ne düşünüyorsun? Phoenix Fight Night 2 nasıl geçti?
Organizasyon bence çok güzel karşılaştık.
Nasıldı? Neler gördün? Nasıl karşılandın?
Belki Türkiye'de yapılabilecek en güzel organizasyonu yapmış İskender. Tebrik ediyorum. Ama bu saatten sonra kendi organizasyona yenildiği için bir daha organizasyon yapar mı? Onu bilemiyorum. Yapsa büyük ihtimal ben de rövanş maçı yapacak. Rövanş maçını da ben kabul ederim. Şartlar eğer kabul ederse tabii şartları. Yani bu şekilde gerçekten çok kaliteli, çerezine kadar her şeyi düşünmüş bir adam. Güvenliğine kadar, sağlık personeline kadar, polisine kadar her şeyi düşünmüş. İskender'i de buradan tebrik ediyorum. Gerçekten güzel maç çıkardı. Ama dünya şampiyonu olarak güzel maç çıkarmadı.
Phoenix Fight Night 2 o zaman bizim de gözlemlediğimiz kadarıyla gayet profesyonel bir organizasyon oldu. 3'te de eğer seninle tekrar rövanşı yapmak isterse sen hazır olduğunu söylüyorsun anladığımız kadarıyla.
Şartlarımı kabul ederse maçımı yaparım, problem yok.
O zaman buradan İskender Erdoğan'a
Ne gibi şartların olacak mesela? Ne
Yani normalde ben yendiğim adam bir daha, yani dövdüğüm adam bir daha dövmüyorum ama <laughs> Ama İskender'le yaparız. Problem yok. Yani şartlarımız, yani o gün belki siz de görmüşsünüz, organizasyondaki %60, hadi %70 diyelim, herkes benim için gelmişti. Ve adamlar akşam gece 1.30'a kadar bir sürü insan bekledi. Ve <coughs> Spor TV çöktü yani, düşünün. Milyonlarca insan izlemiş Spor TV yani.
Peki organizasyonun atmosferinden etkilendin mi? Heyecan oldu mu maç öncesi?
Hiç heyecan olmadı. Ben normalde yumruk yediğim zaman açılıyorum, kendime geliyorum. İskender'den 2 tane yedim, kendime geldim.
O zaman seni açacak kadar vurdu sana.
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs>
İskender gerçekten müthiş dizler attı bana. Nefesim kesildi. Karaciğerime vurdu, nefesim kesildi. Ama hiçbir zaman da belli etmedim. Belli etsem üstüme gelecekti çünkü bunu biliyordum. Ama İskender 2 ay Tayland'a gitti. O eğitim sürecinde çok iyi hazırlanamamış. Herhalde meyve suyu içmeye gitmiş Tayland'a. Kötü hazırlık yapmış. Ben hiç hazırlanmadım yani, parmağım kırıktı. Sadece 2 gün hazırlandım. 2 günde onu yendim. Eğer ben bir ay hazırlansaydım, 2 ay hazırlansaydım onu ilk round knockout ederdim.
Peki Phoenix Fight Night 3 olduğu zaman sana meydan okursa yine böyle 2 günlük antrenmanla mı çıkacaksın yoksa gerçekten bu maça hazırlanacak mısın?
Hayır. Bu sefer gerçekten hazırlanacağım. Yani bunu çok önemsemedim. Hani parmağım kırılmasaydı çok güzel maç çıkaracaktım. Antrenman yapamadım. Ama bu sefer çok iyi bir şekilde antrenman yapıp İskender'e yani o fırsatı veremem. İmkansız yani. Yani dövüşemez yani üçüncü organizasyonda imkansız.
Peki maçtan sonra sizin hakkınızda yapılan yorumları inceledin mi? Ne düşünüyorsun yorumlarla ilgili?
Ya herkes benim için balon diyordu mesela. Kötü sporcu diyordu. Parayla maç satın alan sporcu diyordu benim için herkes. Ama ben dünya şampiyonu İskender yendikten sonra sayfama bakabilirsiniz.
Evet.
Herkesin kötü yorumu mükemmel bir şekilde bana iyi bir şekilde dönüp olarak geri geldi.
Doğan, Savaş Cebeci'nin intikamını aldığını söyleniyor. Savaş Cebeci ile bu olayın bir bağlantısı var mı gerçekten?
İskender Savaş Cebeci çalıştıran bir arkadaşımız, hocası. Savaş Cebeci Kaan Kazgan'la dövüşürken İskender orada Kaan Kazgan'ın Savaş Cebeci dövmesini izliyordu. Ayırmadı. Yani yanına gidip de araya girmedi. Ben olsam gider araya girerdim. Gerekirse Kaan'ı da döverdim yani. Çünkü benim yetiştirdiğim bir adam veya yaş olarak büyük bir adam, saygı duyduğumuz bir adam. Şimdi herkes sosyal medyada diyor ki işte Savaş Cebeci'nin intikamını aldı. Ben kimsenin intikamını almadım kardeşim. Bu bana okunan bir meydandı. Bu şöyle söyleyeyim, İskender Erdoğan bizi küçük gördü. Yani işte bize ikinci sınıf muamelesi yaptı. Şöyle yaptı. İşte sen konuştuğun kelimeyi bir daha konuşamazsın. Sen işte ne mezunusun? Ondan sonra Biz ilk organizasyona gittiğimizde bizi içeri almadılar, insan yerine koymadılar, arabamızı aradılar. Ama benim çok zoruma gitmişti. Ben hazır değildim. Sadece Allah'a şu dua ettim. Ben dedim hazır değilim ama İskender hazır. Sen hayırlısı nasip et ama beni küçük düşürdü insanların gözü önünde dedim. Sen dedim benim hakkımı ver dedim. Allah'a şükür olsun. Öyle kazandım. 2 günlük antrenmanla kazandım.
Biz İskender Erdoğan'la daha önce yapmış olduğumuz röportajlarda Savaş Cebeci olayını sorduğumuzda Savaş Cebeci'nin olayıyla kesinlikle çok fazla alakası olmadığını, sadece olayı profesyonelce koordine etmesi gerektiğini, kimsenin kavga etmesini
Doğru.
Çünkü
kesinlikle istemediğini söyledi. Bu konuda ne diyorsun yani?
Yani İskender o konuda haklı.
Geçmişe döneceğiz belki ama.
İskender o konuda haklı. Gelip de kimseye salon açıp da birebir dövüştüremez. Burada suçlu konumuna düşer.
Evet.
evet.
Profesyonellik bu değildir. Zaten ikisi de aynı yerde dövüşemez. Ya bir anda Kaan Kazgan'ın girmesiyle bu kavga başladı. Yoksa bence de, ben de şunu düşünüyorum. Belki İskender de orada kavganın olmasını istemezdi ama artık bir kere bir şey alevlenmiş. Bu saatten sonra onların da baş başa kalması gerekli diye düşünüyorum.
Evet, sen az önce şöyle bir cümle kullandın. Ben olsam orada Kaan Kazgan'ı da döverdim, gene onu yaptırmazdım. Kaan Kazgan'ı gerçekten dövebileceğine inanıyor musun?
<laughs> Kaan Kazgan benim karşıma bir dakika dayanamaz ki. Bir dakika.
Peki Kaan sana neden geri dönüş yapmıyor? Neden cevap vermiyor? Bunu neye bağlıyorsun?
Şimdi ben de Kaan Kazgan'ın yerinde olsam savaşı aç olan bir adamın karşısında çıkıp da dövüşmem. Kaybedecek çok şeyim var. Şimdi ben bugün kaybetsem, örnek veriyorum ben Kaan Kazgan'ım, sen de Doğan Yıldız'sın. Bugün ben Kaan Kazgan olarak kaybetsem benim kaybedecek çok şeyim var. Her şeyim biter ama senin hiçbir şeyin bitmez. Ondan dolayı kabul etmek istemiyorlar. Bir zirve yakalamışlar, onu devam etmek istiyorlar. Ama ben önüme gelenle maç yapıyorum yani.
Ama Doğan, bu şu an prim olmaktan çıkmış bir olay. Yani ilk başta prim olarak bakılabilir izleyici tarafından.
Aynen.
Ama şu an bence Kaan Kazgan neyse sen de olsun. Sizi aynı statüde görüyorlar popülarite olarak. Bu durumda Kaan Kazgan'ın sana cevap vermemesini nasıl değerlendiriyorsun?
Kaan Kazgan şu an mahkemeli zaten. Beni mahkemeye vermiş.
Hı hı.
Seni ringe gömerim demişim diye beni mahkemeye vermiş.
Evet.
Ama yani Kaan şunu demişti. Hatırladığım kadarıyla hatırlıyorum ben onun yani videoda çıkar zaten. Doğan'ın benimle maç yapması için profesyonel bir dövüşçü olması lazım. Kendi kanıtlaması lazım. Evet Kaan, ben kendimi kanıtladım. Şimdi seni bekliyorum.
Vay, ciddi bir meydan okuma geldi yani.
Aynen. Aynen.
Peki Mücahit Kulak, Kaan Kazgan var mı başka sırada listeye yazdın?
Sırada kim var Doğan?
Avatar Atakan. Ya aslında ben yurt dışına açılmış olsam böyle
Doğan, gerçekten inanıyor musun Avatar Atakan'ı dövebileceğine? Tüm samimiyetimle soruyorum.
benim maçımı bugün izlediniz.
Ve izleyiciler de soruyor. Evet.
Avatar Atakan maçı pazar günü. İzleyin. Karşılaştırın. Deyin ki sen haklısın.
Avatar Atakan için yeterli olduğunu gerçekten düşünüyor musun?
Şu an düşünüyorum ama bir 3-4 yıl önce olsa yeterli değildim. Çünkü Atakan o zamanlar çok antrenmana aç bir adam. Şu an antrenmansız, sadece 2-3 tane antrenman yapıp dövüşmek isteyen bir adam. Ve Mücahit Kulak'ın <laughs> Eski yenildiği adamla dövüşecek. Onu da zaten ben de yenerim. Atakan da zaten onu yenecek yani. Bayıltacak da. Bu sözümü de unutmayın. Buraya da yazıyorum. Mücahit Kulak, Atakan Aslan ikisi de nakavt edecek.
Doğan, peki sen Mücahit Kulak'a daha önce de işte ok attın, meydan okudun, bir şeyler yaptın.
Evet.
Çok güzel videolar çektin. Bundan sonra Mücahit Kulak'la hiç karşı karşıya geldin mi? Bir diyaloğunuz, göz göze bir diyaloğunuz oldu mu?
Ondan sonra spor salonunda İsmail Uzuner hocamın spor salonunda göz göze geldik.
Olay nasıl cereyan etti? Seni görünce ne yaptı? Sen onu görünce ne yaptın?
Beni görünce geldi, beni sarıldı. Ay kardeşim ne abi?
Ciddi misin?
Tabii tabii. Ay kardeşim ne yapıyorsun? İyi sağ ol falan. Spor salonunda ben antrenman bölümünde üstümü değişmeye giderken gel maç yapalım. Gel yapalım dedim. Sen dedim, ben seninle maç yapmaya çağırırken niye gelmedin? Şimdi burada erkeklik yapıyorsun dedim.
Senin meydan okumadan haberi var ama değil mi kendisinin?
Tabii tabii. Kendisine haberi var. Zaten o gün dedi gel maç yapalım. Ben dedim ben seninle böyle maç yapmam burada. Ben seninle dedim, televizyonda insanlar göz önünde maç yaparım dedim. Ondan sonra bir tartışma oldu aramızda. Sonra da gitti yani, başka bir şey olmadı.
Nasıl bir tartışmaydı bu? Yani fizike dönüştü mü yoksa sözlü bir tartışma mıydı?
Fiziki dönüşecekti de hocamız vardı. İsmail Hoca'ya ayıp olmasın diye ben saygısızlık yapmak istemedim orada.
Eyvallah.
Ama Mücahit'ciğim kendine güveniyorsan hayatım, sosyal medya şaklabanı kardeşim. Gel seninle maç yapalım. Aynen.
Çok iddialı.
Aynen.
Aynen.
Çok iddialı. Doğan Yıldız bomba gibi geliyor diyoruz o zaman, değil mi?
Aynen. Aynen. Ve
Peki Doğan, dünkü yapmış olduğum maç sonrası İskender'e söylemek istediğin bir şey var mı?
ben olsaydım dünya şampiyonluğuna yakışır bir şekilde dövüşürdüm. İskender herhalde Tayland'a çay içmeye gitmiş, manitalarla gezmeye gitmiş. Yani bir dünya şampiyonuna yakışır bir şekilde dövüşmedi. O ünvanı taşımıyor yani. Keşke ben olsaydım da yani farklı dövüşürdüm ya. Efsane dövüşürdüm. Yani İskender antrenmanları bırakmış, eskisi gibi değil.
Sen de İskender'le maça hazırlanmak için Dağıstan'a gittin ve orada yılan yediğin videoları çektin, servis ettin.
Hı. Evet.
Bu doğru mu bu olay?
Evet.
Yılan yedin mi gerçekten?
Tabii. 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 Tabii yedik.
Nasıl, lezzetli miydi?
Müthiş.
<laughs> Tavsiye ediyor musun herkese?
Çok güzel.
Bunun sırrı yılan yemek mi Doğan?
Herkese tavsiye ediyorum abi. Bunun sırrı inanmak. Bir insanın yüreği neyse bileği de odur. Benim parmağım kırıldı. Raporum da var. Eğer benim parmağım kırıldı, ben 2 ay antrenman yapamadım parmağım kırıldı diye. Parmağım kırılmasaydı ben şu an çok aynen şurası.
Baş parmağın mı kırık Doğan?
Yani 2 haftada şuraya gelmiş, uzamış. Yani ben şu an müthiş bir şekilde ilerlerdim yani. Efsane bir şekilde İskender'i ilk roundu bayıltırdım yani. Ama işte 2 günlük antrenmanla bu kadar yapabildik dünya şampiyonluğuna. Evet.
Yurt dışında çok vakit geçirmedin sanırım.
Yurt dışında 1,5 ay falan vakit geçirdim. Benim hocam Burkan ileride kardeşim beni çok çalıştırıyor. Kondisyonerim Güven Hoca.
O şekilde çalıştık. Ama bunun tabii ki Mücahit Kulak maçımı kabul ederse bu efsane bir antrenman kamp süreci olacak. Yani bunlar gibi lay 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 olmayacak yani. Müthiş olur.
Daha ciddiye alacağım diyor musun?
Kesinlikle, kesinlikle. Bir kere insan, ben o gün insanları gördüm ya, benim için binlerce insan gelmiş. Yani Spor TV çöktü yani. Ben artık bu insanları bir kez daha üzemem.
Zaten hani sizin İskender Erdoğan'la olan maçınız bayağı bir Türkiye'de gündem oldu ve ciddi bir şekilde etkileşim aldı.
Aynen.
Organizasyon da aynı şekilde bayağı bir etkileşim aldı.
Aynen.
Çok güzel bir organizasyondu. Hatta muhteşem diyebiliriz organizasyonla ilgili. Maçınız da çok güzeldi aslında.
Aynen.
Hani kazanan sen oldun. Bundan sonraki kariyerinde de başarılar dilerim.
İskender seni tebrik etti storiesinde. Buna ne diyorsun?
Aynen.
Bir centilmenlik göstergesi olarak tebrik etti.
Zaten profesyonel bir sporcu bunu yapması lazım. O da yense ben aynı şeyi yapacaktım.
Evet.
Bu olması lazımdı yani.
Çok güzel bir maç izlettiniz insanlara. Çok güzel bir organizasyona, çok güzel bir maç yaptınız. Öncelikle yenen de yenilen de her iki sporcuyu da tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar ekibi olarak.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bütün sporcuların yanında olduğumuzu bildiriyoruz ve herkese son kez söylemek istediğim bir şey varsa söyleyelim.
Biz
Kapatalım.
siz de bilirsin, sen de bilirsin ki biz herkes bilir ki biz herkes bilir ki nasıl diyeyim lan bunu?
Biz bilir ki herkes ki.
<laughs> Bunu herkes bilir ki biz bunu herkes biliyor ki <laughs>
Biz.
Buradan bitiren geçiyor ki.
biz programımızı gayet objektif şekilde bütün soruları herkese sorarak hiçbir şekilde taraf tutmadan yapıyoruz.
Aynen.
Sana da aynı şekilde, İskender hocamıza da aynı şekilde soruları objektif şekilde sorup cevapları size bıraktık. Hani kesinlikle ne seni ne İskender'i tutmuyoruz, taraf tutmuyoruz.
Yani
Umarım bundan sonraki kariyerinizde de ikiniz de iyi olursunuz.
kimse vazgeçilmez, kimse yenilmez değildir. Şampiyonlar yenilmek için arkadaşlar.
Biz Evet Arkadaşlar ekibi olarak her zaman doğru haberi birinci ağızdan yayınlamanın peşindeyiz arkadaşlar. Bu yüzden kanalımızı takip edin ve bize abone olun. Her zaman doğru ve farklı haberleri bizde bulacaksınız.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar programını takip edin. Benim bütün videolarım hepsi onlar yapıyor. Emeklerini, ellerini, böyle zamanlarına sağlık. Gerçekten çok kaliteli sporcular. Hem sporcular bu arada boks da yapıyorlar. Bana meydan okuma sonra.
Ben sana okuyacağım zaten, az kaldı.
Yok canım. Ben meydan okumam da Osman okur.
Bir face to face yaparız. Ben okuyacağım abi, yalan yok ben.
Herkes evet arkadaşlar, herkes evet arkadaşlar takip etsin.
Biraz böyle güçleneyim.
İyi günler diliyorum. Sporla kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
They call me a god. They call me a.